Dünyanın en pahalı 3 arabası. Dünyanın en pahalı 3. arabası Bugatti Centodieci. Centodieci İtalyanca'da 110 anlamına geliyor. Bu araba EB110 otomobiline saygı göstermek için yapılmıştır. EB110 Bugatti markasını 1998 yılında iflastan kurtaran otomobildir. Bu araba dünyadaki diğer pahalı arabalar gibi sınırlı sayıda üretiliyor. Bugatti tamamı ön sipariş verilen bu modelden 10 adet üretmeyi planlıyor. Şirkete göre 2021'in başlarında lüks Bugatti müşterilerine teslim edilecektir. Motoru 1600 beygir gücüne sahiptir ve 4 turbo şarjlı 16 silindirli bir motoru kullanır. Ve en yüksek hızı saatte 380 kilometredir. Ve sıfırdan saatte 100 kilometre hızlanmak sadece 2.4 saniye sürüyor. En pahalı ikinci araba Rolls_Royce Sweptail. Videonun devamını ve daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olun. Milyoner olmayı ya da lüks bir hayatımız olmasını birçok kez hayal ettik. Kendi fikrimiz ile yaptığımız aletlerle bize özgü bir yaşam. Şaşırtıcı bir şekilde hayal etmek bile bizim için zor olsa da birisi bu fanteziyi gerçek hayata dönüştürdü. Evet, isimsiz bir milyoner ünlü Rolls_Royce firmasını 13 milyon dolarla kendi seçtiği arabayı üretmesi için görevlendirdi ve dünyanın en pahalı arabaları için yeni bir rekor kırdı. Şirkete göre Sweptail'in sahibi yatlar ve özel jetler de dahil olmak üzere dünyanın en farklı ve özel eşya koleksiyoncusu olduğunu iddia eden varlıklı bir adam. 5 yıl önce lüks koleksiyonunu geliştirmek için kendi arabasını sipariş etmek için Rolls-Royce'a geldi. Şirket bu lüks arabalardan sadece birini üretti ve bir daha üretmeyecek. Rolls_Royce şimdiye kadar 4000 araç üretti ve bu araba bu marka ve yatların eski modellerinden esinlenen bu firmanın eşsiz bir arabasıdır. Size kabinin içinden bahsedelim. Bu lüks otomobil kabininde dijital bir titanyum saat ve dilediğiniz her şeyi bulacaksınız. Bu yüzden bu araba dünyanın en pahalı ikinci arabası. İnanmayabilirsiniz ama bu arabanın 13 milyon dolarlık devasa fiyatı siparişin yapımı ve tamamlanmasının ardından müşteriye açıklandı. Ancak bu isimsiz müşteri için bu miktar çok fazla değilmiş gibi görünüyor. Dünyanın en pahalı arabası muhteşem bir tasarımla pazarlanıyor. Bu yüzyılın sanatını keşfederken bizimle olun. Bu versiyonun adı La Voiture Noire. Yeni tasarımı ile birçok otomobil meraklısının ilgisini çekmiş ve aynı zamanda tarihin en pahalı 0 kilometre arabası haline gelmiştir. La Voiture Noire siyah araba anlamına gelir. Dünyanın en pahalı ve en resmi arabasıdır. Bu lüks araba Bugatti'nin yeni süper otomobili. Bugatti bu güzel arabayı 110. yıl dönümü vesilesiyle tanıttı.
Aslında bu arabanın üretimi Atlantic SC57'ye saygı göstermek içindi. Bugatti kişisel bir otomobildi ve 2. Dünya Savaşı'nda tahrip edildi. Bu lüks arabanın her bir parçası el yapımı. Ayrıca gövdesi tamamen karbon fiberden yapılmıştır. 1500 beygir güç üretebilen 8.0 litrelik turbo şarjlı 4 silindirli bir motorla çalışıyor. Ayrıca sizi saatte 400 kilometre kadar hızla getirebilir ve ilginç bir şekilde 2.4 saniyede sıfırdan 100 kilometre saat hıza çıkabiliyor. Arabanın arkasındaki kırmızı led şerit güzelliğini ikiye katlıyor. Bu kırmızı şeritin altında da Bugatti kelimesi parlıyor. Bu arabanın dışına bakabileceğimizi bilmek ilginç. Çünkü garip bir şekilde Jenevre Otomobil Fuarı'nda Bugatti bu arabanın içini göstermedi. Ayrıca bu arabanın iç kısmının fotoğrafları mevcut değil. Bugatti La Voiture Noire, Rolls_Royce gibi yalnızca bir tane üretilir. Yani tüm dünyada sadece bir kişi bu siyah dev arabanın sahibi olabilir. Bu pahalı devin fiyatı 19 milyon dolar. Bu parayla 42 Rolls_Royce Phantom veya 152 Mercedes-Benz G-Wagons veya 633 Toyota Camry satın alabilirsiniz.